Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Baldi basit oyunu oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada da var oyun. Hemen tıklayalım.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Direkt başlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Hoppa. Ha, öyleymiş zaten. Şimdi burada zaten oynayanlar bilir. O bilmeyen de yoktur. Direkt buna tıklıyoruz.
Oh, hi.
Arkadaşlar bayağı zorlayıcı ama oyun.
Welcome to my schoolhouse.
Yani birkaç gün önce indirdim, oynadım. Ben de çekmeyi düşünüyordum.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Çektim. Çekiyorum yani şu an.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Şimdi bilgisayardan kopya çekeceğim arkadaşlar. Çaktırmayın ha.
Problem one. Six minus two equals...
Hemen şuradan. Yani bunlarda da kopya çekilmez diyorsunuz. Ama bazen eksilere geliyor bu. O yüzden güvenlik amaçlı yani. Bana kızmasın diye. Öyle. Kopya çekiyorum. dört.
You're doing fantastic.
Bak bunlar da eksi yapıyor en çok.
Problem two. Five minus five equals...
beş eksi beş. beş eksi beş. sıfır.
Good one.
Yani siz de biliyorsunuz, oynamışlığınız vardır diye düşünüyorum.
Problem three. One minus eight equals...
bir eksi sekiz eşittir. Eksi yedi bak. Şu an kamera olsaydı şey yapardım. Dur bir dakika. Eksi yedi.
Great job. That's right.
Arkadaşlar bize biraz yavaşım. iki dakikadır hala şey yapıyorum.
You did great.
Neyse.
Come here and get your prize, a shiny quarter.
Yani beş, beşinci notebook'lara gidiyorum. Bir de arkadaşlar bir ipucu vereceğim size. Bak şu birinci notebook'ta yanlış yaparsanız Baldi
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
bak Baldi de gelemiyor. Biz çıkamıyoruz yani kapıdan geçemiyoruz iki olmadan, iki notebook yapmadan. İşte birinde yanlış yaparsanız bu kapıdan geçemiyor. Hatta dene, denedim ben.
Hemen gidelim. üç dakika oldu başlatalı video.
Problem one. Three.
altı
Great job. That's right. Problem two.
beş eksi üç eşittir iki.
Five minus three equals... I can't believe it. You're incredible.
Ah, başladı. Başladı. Nani nani. Arkadaşlar yaz da geldi. Okullar tatil oldu. Yani. Hayır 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 hayır. Hayır. Geliyor geliyor geliyor. Vallahi basın vallahi basın vallahi basın vallahi basın vallahi basın. Geliyor mu geliyor mu geliyor mu geliyor. Ha, geliyor geliyor orada. E başlarım red çıraç çıraç. Şuradan gir. No no. Ha arkadaşlar. Ha, henüz ölmüşken bir şey gösterecektim.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bir de yani konuşmadıysam kusura bakmayın. Böyle heyecanda unutuyorum.
That. Oh, hi.
Bakın.
Welcome to my schoolhouse.
Şimdi ölürsek ölelim.
Now it's time for everybody's favorite subject.
Bak beş yaptık. üç eksi yedi. üç eksi yedi eşittir eksi dört. bir artı sekiz mi? dokuz tabii ki. Yani klavyeye basıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Hadi hadi. Bakın. O ne oluyor? Tövbe bismillah. <laughs> Bakın arkadaşlar gelin. Oyunu bozdum oğlum. Oğlum. Buz ne lan? Bug'a girmiş bu.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Oha! A- arkadaşlar. <laughs> Buraya kadar izleyenler lütfen abone olabilir mi? O hızlı <laughs> oldu. Lan ne oldu da böyle yapıyor? Arkadaşlar tablet çökecek.
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Arkadaşlar hiç yaşadınız mı böyle şey? Herhalde çok sinirlendi. Tamam, dört artı dokuz on üç. iki eksi bir. iki eksi bir eşittir bir. Daha da deliriyormuş. <laughs> Bismillah. Lan iki. Kesin buradan. Evet. Tahmin ettim. Çünkü tabletimde iki tane ses yeri var. Hayır hayır hayır. Koş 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 koş. Köşesinden sıyır. Geleceksen. Dur. Geliyor geliyor.
Give me something great. What? No items. No items. No pass.
Bas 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 bas. Herhalde Arda, Arda diyorum, kusura bakmayın. Şey karıştırıyorum da bazen. Yok burada. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bal yani Baldi'nin okulunda başka şeyler yapınca şu oluyor. Herhalde daha da hızlanıyor. Ben öyle biliyorum. Bakalım. Ay geliyor geliyor. Herhalde şu sarı kapı şeye gidiyor. Aynen aynen aynen. Şurada Pepsi al. Pepsi'mi alırım. Aldım. Yaklaştı mı? Çat. Silah gibi vuracağım ona. Arkadaşlar bu videoda çılgınlık yapmış. Hadi beni götür.
Teddy diyor ya. Manyak. Ya keşke İngilizcem olsa da şey yapabilsem. Hmm, ne vereyim ne. Bak bak ne vereyim. Her yerde bekliyor bu da haksızlık. Dur bunun üzerine fırlatabilir miyim? İlk önce şuraya bakalım. Aa, kilit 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 kilit. Kili kili diyorum artık ya. Öyle bir heyecan sabırsızlandım ki.
No bullying in the halls.
Oha! Allah razı olsun müdür bey. Ne oluyor lan? Arkadaşlar hi- hayatımda hiç Baldi'yi bitiremedim. Bir anca olsa olsa Roblox'ta bitirdim. O yüreğimi hoplattım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok çok YouTube'dan çıkıyor şey. Şuna bakarsanız da ışınıyor. En gıcık olduğum şey. Ha, gitmiş. O yüreğim. Ay yürek ne diyor belki? Burada bir şey var mı? Oh, oh, oh. Para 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 para. Para para para. Ay hep de işe yarayan şeyler çıkıyor. Hayır hayır hayır. Ama makasım olsa keseceğim de. İki tane aldım, iki tane. Ya geliyor ya. Dur saati kurayım. Yok kuramıyorum doğru. Hadi hadi. Geldi mi gitti mi? Hiçbir fikrim yok. Ha, geliyor. Biraz daha ileride. Evet. Bir. İki. Three. Four. Tam yeter.
Bir dakika arkadaşlar. Ben tableti bir şarja takayım ben. Hayda. Hemen aldım şarj aletimi. Takayım hemen. Eh tamam. Tamam. Oyuna devam. Arkadaşlar hiç notebook yapmadık farkındaysanız. Ben de unuttum. Kudurmaya, yani kudurmaya değil de yani. Baldi'yi delirtmeyle uğraştım hep. Yani ama başlangıçtaki şey neydi ya? O nasıl sesti? Benim de ya ne oluyor? Bin tane Baldi mi var Eren? Eren abi tanıyorsanız şey yani abone olur musunuz lütfen? Yani hep Baldi oynar. Şimdi bir eksi altı beş. <laughs> Coşturacağım Baldi'yi. <laughs> Po po po. Lan harbi öyle geliyor. Koşmuyor. Bak şuradan direkt. Yani hayır hayır. Ha, şimdi. Coşturacağım demiştim değil mi? Ton. Bak böyle. Olacak insan. Hala mı yapış yetişemiyorsun? Ayıp be. Gelin gelin gelin.
I am coming, ready or not, here I come.
Okey. Uç, uçarak geliyor.
Looks like it's sweep, sweep, sweep.
Tam ne be? Time o time. Zaman. Değil mi?
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep.
Geliyor. Lan su, su gibi oldum lan. Bu ses ne hiç bilmiyorum.
Let's play. Go. Oops, you messed up. One, two, three, four.
Dört.
Wow, that's great. Let's play again.
Sizin gibi şey de ben. Geldi baldi geldi uçtu. Koş. Geli geli geli. Yüzüne kapatalım. Geliyor geliyor. Vallahi yaptık. Küfür etmeyeyim şimdi. Dibimde. Vallahi dibimde. Vallahi dibimde. İyice bakıyorum. Bir de şaşırsın diye sağ sol yap.
I see you, friend. I have lost you. I don't like that.
Arkadaşlar Baldi delirdi. Arkadaşlar farkında mısın? on yedi dakikadır video çekiyorum. Siz, siz de bir like atayım be. Neyse arkadaşlar.
Let's play. Ready, go! One, two, three.
Ha, öldük zaten. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Welcome to Baldi's Basics.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Diğer videolarda mutlaka görüşürüz. Hadi bye.